Evet arkadaşlar merhaba. Matematiksel iletişim becerisiyle ilgili farklı tanımlardan şöyle başlayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle baştan alalım. Evet, ders izlencesi. Matematik sınıflarında iletişim dersi, matematik iletişim becerisinin öğretimiyle ilgili birinci şeyi başlıyoruz. Bir, dersle ilgili kavramlar nelerdir? İki, matematiksel iletişim becerisi ile ilgili farklı tanımlar. Üç, matematik iletişim becerisinin önemi, öğrencilerde bu becerinin geliştirilmesi gerekliliği hakkında görüşler. 4. Matematiksel iletişim becerilerinin öğretiminde öğretmenin sorumlulukları. 5. MEB, Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Matematik Dersi öğretim programında yer alan iletişim becerilerini geliştirmeye yönelik hedeflenen bazı kazanımlar. 6. Matematiksel iletişim becerisi gelişimi göstergeler. Şimdi bunları şey yapalım arkadaşlar. Matematik. Aritmetik, cebir, geometri gibi sayı ve ölçüler temeline dayanan nitelikleri inceleyen bilimlerin ortak adı Riyaziye, TDK'da böyle matematiği tanıtıyor. İletişim, duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması, bildirim, haberleşme, komünikasyon TDK olarak şey yapmaktadır. Matematiksel iletişim. Öğrencilerin matematiği anlamlandırma süreçlerinde matematiksel düşüncelerini görünür kılan ve matematiksel kavramlar ile bütüncül olarak geliştirilmesi gereken bir süreç becerisidir. Türk Dil Kurumu'nda bunlar böyle şimdi. Matematiksel iletişim becerileri. Matematiksel iletişim becerisini bireylerin düşüncelerini açıkça ifade edebilmeleri, diğer bireylerin düşüncelerini anlamlandırabilmeleri ve bu süreçte matematik dilini doğru ve etkili bir şekilde kullanabilmelerini ifade etmektedir. National Council of Teaching of Mathematics böyle ifade ediyor arkadaşlar. Matematiksel iletişim becerisi, öğrencilerin matematiksel problem durumlarını anlamlandırma ve çözüm sürecine ilişkin açıklama ve gerekçelendirmelerini açık bir şekilde ifade edebilmeleri sürecini kapsamaktadır. OECD 2013.
Matematik dili öğrencilerin matematiksel düşüncelerini etkin bir şekilde sunmalarında ve öğrenci öğrenmelerinin değerlendirmesindeki en temel aracıdır. Martinez bunu da bu şekilde tanımlıyor. Matematik dili, matematiksel iletişim kurma, matematiksel düşünme ve matematiksel kavramların öğretim sürecinde kullanılan bir araç rolüdür. Merker, Sams 2006, Jamison 2000. Sen ne söylersen söyle, söylediğinin karşıdakinin anladığı kadardır. Bunu da Mevlana söylüyor. Bu da önemli bir şey. Yani sen anlattın, sen konuştun hemen şey. Fakat karşıdaki ne kadarını anlıyor bunu. Bu şekilde. Matematik iletişim becerisinin önemi, öğrencilerde bu becerilerinin geliştirilmesi gerekliliği hakkında görüşler olarak verilmektedir. Öğrencilerin matematik günlük yaşamları ile ilişkilendirebilmelerinde matematiksel iletişimin önemli rol oynadığını belirtmektedir. Monroe ve Orm. Konkav ve konveks ilişkisi arkadaşlar buradaki grafikte görüldüğü gibi beraberlik ve mutluluk. Matematik dilini anlamak öğrencilere matematiksel kavramlar üzerinde düşünme ve söz konusu kavramlar hakkında konuşma adına ihtiyaç duydukları becerileri kazandırmaktadır. Chart 2003. Öğrenciler ancak matematik iletişim becerisinin önemi, öğrencilerde bu becerilerin geliştirilmesi gerekliliği hakkında görüşler. Öğrenciler ancak matematik dilinde konuşabildikleri zaman öğretmenleri ve birbirleriyle etkili iletişim kurabilmektedirler. Grandaya 2008. Başka bir deyişle öğrencilerin matematik dilini akıcı bir şekilde kullanarak öğretmenleri ve birbirleri ile etkili iletişim kurabilmeleri, onların yaratıcı matematiksel fikirler geliştirebilmeleri için bir gereklilik olarak görülmektedir. Matheson 2006, Mullen 2009 ve Morgan 2011. Matematik öğrenme ve öğretmenin diğer disiplinlerden farklı olarak daha fazla dile dayalı bir süreç olduğunu belirtmekte ve bu süreçte matematiksel iletişimin becerisinin öğretmenler ve öğrenciler tarafından kullanımını önemli görmektedir. Barber 2008.
Matematik öğretmenlerinin öğrencilerinde matematiksel iletişim becerilerini geliştirmekle yükümlü olduklarını vurgulamıştır. Morgan 2011. Matematiksel iletişim becerilerinin öğretmenin öğretiminde, becerilerin öğretiminde öğretmenin sorumlulukları arkadaşlar. Bu konu çok önemli. Lütfen bir öğretmen olacağız. Bu öğretmen olacağımız için çok önemli. Bu konuya itina edelim. Matematik, birincisi matematik iletişim becerisinin öğretiminde öğretmen sorumlulukları. Matematik öğretiminde ve matematiksel iletişimde sözlü anlatımdan, yazılı ve görsel ifadelerden yararlanmak oldukça önemlidir. Bu süreçte eğitici sınıf ortamında bireylerin kendi fikirlerini rahatça açıklayabilecekleri, bu düşünceleri taşıyabilecekleri ve yazılı olarak gösterebilecekleri ortamı sağlamalı ve onların daha başarılı iletişim kurabilmesi için yerinde sorgulamalar yapmalıdır. Öğrencilerin hiçbir destek almadan matematik dilini kullanamayacaklarını ve öğretmenlerin bu dilin kullanımına yönelik olarak öğrencilerine rehberlik etmeleri gerektiğini vurgulamışlardır. Cobb, Wood ve Yackel 1994. Matematiğin dilsel özelliklerine odaklanmalarını sağlamak, öğrencilerin matematiksel kavramların anlamlarını keşfetmelerini ve daha iyi kavramalarını sağlayacaktır. O'Halloran 2000. Öğrenciler öğretmen tarafından yapılabilecek matematik dilinin sözcük anlamı ve sözcük dizimi yapısına ilişkin açıklamalar sayesinde matematik dilinin kurallarını öğrenebilir ve bu kuralları, matematiksel kavramları öğrenmek için bir araç olarak kullanabilirler. Jamison 2000. Öğretmenlerin matematik dilini etkili bir şekilde kullanmalarının gerekliliğine ve sınıflarında matematik dili kullanımını desteklemelerinin öğrencilerin iletişimlerine yönelik değerlendirmeler yapmalarının önemine işaret etmiştir. Owens 2006. Öğretmenlerin öğrencilerini matematik diline maruz bırakarak onlarla matematiksel iletişim becerilerinin gelişimini beklediklerini belirtirken bu durumun nedenini öğretmenlerin matematiksel iletişim becerilerini nasıl geliştirecekleri konusunda farkındalık sahibi olmaları ya da kendilerini bu konuda yeterli görmemeleri olarak açıklanmıştır. Gray 2004'te de böyle demiş.
MEB Ortaöğretim Matematik Dersi öğretim programda yer alan iletişim becerilerini geliştirmeye yönelik hedeflenen bazı kazanımlar var. Onlar şöyle sıralıyoruz. Somut model, şekil, resim, grafik, tablo ve bazı farklı temsil biçimleri kullanarak matematiksel düşüncelerini ifade etme. Somut model, şekil, resim, grafik, tablo ve benzeri. Niye? İlişkilendirerek öğrenmenin temeli budur arkadaşlar. Bu tablolarla, bir somut model örneklerle, şekil resimlerle öğrendiklerini ilişkilendirdiği zaman hiçbir zaman unutmalar olmaz. Günlük dili, matematiksel dil ve sembollerle, matematiksel dili günlük dil ve sembollerle ilişkilendirme. Mesela 2 artı x eşittir 4 elma etmiş burada bak. X nedir diyor. Burada nasıl bir ilişki var? Bunu kavraması lazım. Bunu kavratmamız lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bunu ilişkilendirerek öğrenmede bu şart. Matematiksel dilin gerçek problem durumlarını sade, anlaşılır ve etkin bir biçimde ifade etme başarısının farkına varma ve bunu takdir etme. Aferin. Matematik açısından güzel bir hikayeydi. Onu ne yapıyorsun? Öğrenciyi bu şekilde onur ederek onu motive ediyorsun ve derste başarabilmenin, başarmanın onurunu yaşatıyorsun. Öğrenci daha çok çalışmaya ve motive oluyor bu şekilde. Matematiğin sembol ve terimlerini etkili bir şekilde kullanma. Matematiği güzel anlayarak arkadaşlar toplama, çıkarma, bölme şeklindeki hangi fikirlerin, hangi şeylerin işlemlerini yapılabileceğini düzgün bir şekilde kavramalarını sağlamak gerekiyor. Bunları bu şekilde kavratmazsak bunları veremiyoruz arkadaşlar. Matematiksel dili matematiğin kendi içinde, farklı disiplinlerde ve kendi yaşantısında uygun ve etkili bir biçimde kullanma. Matematiksel dili matematiğin kendi içinde, farklı disiplinlerde ve kendi yaşantısında uygun ve etkili bir biçimde kullanma. Denk kesir. Mesela 3 bölü 5, 6 bölü 10, 9 bölü 15, 12 bölü 20. Bunlar nedir? Denk kesirler arkadaşlar. Denk kesirler nedir? Oranları birbirine oranlı. Evet arkadaşlar.
Matematik dilini kullanmada özgüvene sahip olma. Matematik dilini kullanmada özgüvene sahip olma. Bunu da sağlayabilmek için arkadaşlar matematik diline sahip, yani matematiğe sahip olabilmesi lazım. Ne yapacağını, hangi işlemi yapması gerektiğini bilmesi lazım. İşlemin ne gerektirdiğini, hangi işlemin gerektirdiğini, problemin, işlemin gerektirdiği problemdeki işlemlerin gerekliliğini bilmesi ve kavraması lazım ki arkadaşlar ona sahip olup ona göre işlem yapabilsin. Matematiksel iletişim becerisi gelişimi göstergeleri. Matematiğin kendine özgü sembolleri ve terminolojisi olan bir dil olduğunu fark etme. Matematiğin sembol ve terimlerini etkili ve doğru kullanma. Matematiksel dili matematiğin kendi içinde farklı disiplinlerde ve yaşantısında uygun ve etkili bir biçimde kullanma. Somut model, şekil, grafik ve benzeri temsil biçimleriyle matematiksel düşünceleri ifade etme. Matematiksel düşünceleri sözlü ve yazılı ifade etme. Günlük dil ile matematiksel dili ilişkilendirme, matematiksel düşüncelerin doğruluğunu ve anlamını yorumlama. Bu temel şeyler arkadaşlar gerçekten çok önemli. Bunu tekrar yapalım, söyleyelim. Matematiğin kendine özgü sembolleri ve terminolojisi olan bir dil olduğunu fark etme. Yani bu mesele matematikle ilgili. Matematiksel işlemler yapılarak ancak çözülebilir. Bu kavramı kendisi kavramalı. Matematiğin sembol ve terimlerini etkili ve doğru kullanma. Matematikteki şeyleri toplama, çıkarma, bölme, çarpma, hangi işlemlerin yapılacağını, hangisini tercih edeceğini güzelce kavrayabilmelidir. Matematiksel dili matematiğin kendi içinde farklı disiplinlerde ve yaşantısında uygun ve etkili bir biçimde kullanma. Evet. Somut model, şekil, grafik ve benzeri temsil biçimleriyle matematiksel düşünceleri ifade etme. Matematiksel düşünceleri sözlü ve yazılı ifade etme, günlük dil ile matematiksel dili ilişkilendirme, matematiksel düşüncelerin doğruluğunu ve anlamını yorumlama. Günlük dil ile matematiksel dili ilişkilendirme. Bunlar mesela arkadaşlar çok önemli şeyler, bağlantılar.
Kaynakçalar: Tangül Kabael, Ayla Atan Baron ve matematik öğretmenlerinin matematiksel iletişim becerilerinin gelişimine yönelik farkındalıklarının incelenmesi, Gül Emir Ruken Akar Ortaöğretim Matematik Programı değerlendirme hedeflerinin matematiksel yeterlilik ve becerilerini kazandırma sürecinin öğretmen görüşleri temelinde incelenmesi. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu şeye de biraz şey yapalım. Bu değil. Bir dakika, hangisiydi? Evet. Evet arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Yine bir dakika. Bunu atalım aşağı. Tamam. Evet arkadaşlar. Matematikle şimdi şu konularda bir şey yapalım arkadaşlar. Matematik öğretmenlerinin matematik dilini doğru ve etkili biçimde kullanarak rol model olarak sorumlulukları, matematik öğretmenlerin öğrencilerin yazılı ve sözlü matematiksel iletişim becerilerini geliştirmek için uygulamaları gereken öğretim stratejileri, öğretmenlerin matematiğin bir dil olmasına ilişkin farkındalıkları nasıldır? Öğretmenlerin, öğrencilerin matematiksel iletişim becerilerini geliştirme konusundaki sorumluluklarına ilişkin farkındalıkları nasıldır? Öğretmenlerin ortaokul matematik dersi programında ele alınan matematik iletişim becerilerinin göstergeleri konusunda farkındalıkları nasıldır?
Farkındalıklar nasıldır? Öğretmenlerin, öğrencilerin matematiksel iletişim becerilerini geliştirmeye yönelik pedagojik yaklaşımları nasıldır şeklindeki ders izlenmesi gereken şeyleri, bunları dikkat etmemiz gerek arkadaşlar. Matematik aralarında anlamlı ilişkiler barındıran kendine has sembolleri ve terminolojisi olan evrensel bir dildir. Bu dilin doğru bir şekilde kullanımı matematik başarısı için oldukça önem taşımaktadır. Ayrıca bu dilin öğrenciler için anlamlı olması onların bu durumu ihtiyaç olarak hissetmelerini sağlayacaktır. Bu sebeple matematik öğretiminde ve matematiksel iletişimde sözlü anlatımdan, yazılı ve görsel ifadelerden yararlanmak oldukça önemlidir. Bu süreçte eğitici sınıf ortamında bireylerin kendi fikirlerini rahatça açıklayabilecekleri, bu düşünceleri tartışabilecekleri ve yazılı olarak gösterebilecekleri ortamı sağlamalı ve onların daha başarılı iletişim kurabilmesi için yerinde sorgulamalar yapmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Matematik Dersi öğretim programında yer alan iletişim becerilerini geliştirmeye yönelik hedeflenen bazı kazanımlar şunlardır. 1. Somut model, şekil, resim, grafik, tablo, sembol ve benzeri farklı temsil biçimlerini kullanarak matematiksel düşüncelerini ifade etme. Günlük dili, matematiksel dil ve sembollerle matematiksel dili günlük dil ve sembollerle ilişkilendirme. Matematiksel dilin gerçek problem durumlarını sade, anlaşılır ve etkin bir biçimde ifade etme başarısının farkına varma ve bunu takdir etme. Matematiğin sembol ve terimlerini etkili bir şekilde kullanma. Matematiksel dili matematiğin kendi içinde farklı disiplinlerde ve kendi yaşantısında uygun ve etkili bir biçimde kullanma. Matematik dili kullanmada özgüvene sahip olma. Matematiksel iletişim becerisinin önemi ve öğrencilerde bu becerilerin geliştirilmesi gerekliliği pek çok matematik eğitimcisi tarafından sıklıkla vurgulanmaktadır. Monroe ve Orm 2002 öğrencilerin matematiği günlük yaşamları ile ilişkilendirebilmelerinde matematiksel iletişim önemli rol oynadığını belirtmektedir.
Granda'ya 2008'e göre ise öğrenciler ancak matematik dilinde konuşabildikleri zaman öğretmenler ve birbirleriyle etkili iletişim kurabilmektedirler. Evet arkadaşlar.